Selamlar 2025 tayfam, merhabalar. Hedef 20.000 operasyonunun 3. haftasına geldik bile. Ve şöyle yorumlar görüyorum. Hocam ben her defasında çalışmaya başlıyorum ama yarıda bırakıyorum. Hocam ben de aslında birinci hafta videosunu izledim. Orada bir motive oldum, orada bir şeyler yaptım, planladım ama şimdi sizinle gelemiyorum. Hocam, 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 hocam diye başlayan onlarca cümle aslında benim tarafımda onlarca mazeret demektir. Çok açık ve net söylüyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Bir öğrenci ilk 50 bin hayaliyle yanıp tutuşuyorsa, ilk 100 bin hayaliyle yanıp tutuşuyorsa o güzel insanların şu anda kendini bu kadar kasmasına gerek yok. Hiç gerek yok. Yani daha doğal, daha böyle Ramazan içinde günde belki bir saat, belki bir paragraf problem çözüp günü bile kapatabilir mi? Kapatabilir. Ama tayfam 20 bini talep eden siz, talepten şikayet eden de siz. Çok güzel bir söz var. Bunu her yerde kullanıyorum kendi dünyamda. Talep eden şikayet etmez. Yani 20 bini istemek eşittir bir denklemi var değil mi? Sen mesela şu anda bir matematik çalışıyorsun. X kare eşittir bir şey bir şey bir şey gördüğünde yanında bu bir denklemse eğer bunu değiştiremiyorsun. A kare eşittir B kare artı C kareyi gördüğünde ya kardeşim bu ne böyle, buradaki C'yi alsak da buradan ya ne gerek var buna diyor musun? Diyebiliyor musun? Anca dersen soruların boş kalıyor. Ve bir anda yarım yamalak bir test kitabı, soru bankası, öğrenilmemiş bir konu. Peki ilk 20 bin denklemi için ne yaptığının farkında mısın şu anda? Hocam ben yarıda bırakıyorum. Desene 20 bini tam istemiyorum diye. Desene ben 20 bine zaten yani herhalde girmeyi de çok istemiyormuşum. Arkadaşlar arasında bunu söyleyince havalı oluyormuş desene açıkça. Niye bazı şeyleri açıkça söylemek yerine lafı dolandırıyorsun? Eve misafir geldi, Ramazan'da şu oldu, karnım çok acıktı, uykusuz kaldım, okul böyle. Bir şey devam edelim mi? Ben bu filmi çok izledim. Bakın 10 küsür yıldır sahadayım ve 11. sınıfların özellikle ikinci dönemde neler yaptıklarını çok iyi biliyorum. Hep söylüyorum. 60 netin altında olan çok güzel mesajlar var. Hocam 40 netteyim ama göreceksiniz inşallah aynı dediğiniz gibi tıp kazanıp belki de videolarınıza geleceğim diyen o güzel insanın yorumu. Hakikaten çok doğru. Niye? Çünkü o 40 netlerde olsa bile bunu adım adım, adım adım, adım adım yukarılara çıkaracak. Hatta şu anda belki 60-70'lerde olan başkalarını bile geçip gidecek. Bak göreceksiniz. Bunlar yaşanacak. 30 netlerde ama eşit ağırlıkta ilk 5000'lerin kapısını belki ilk binlere zorlayışını hepimize ispat edecek. Ama şimdi şimdi, yarın değil, ertesi gün değil. Ve bir şey itiraf edeyim mi size? Bugün böyle şikayet ettiğiniz ne varsa bundan 6 ay sonra da büyük ihtimal sizinle olacak. Hocam okul ya, Okul hep devam edecek. Hocam dershanede böyle sıkıntılar var. Oraya kayıtlıysan devam edecek. Hocam bizim evde böyle problemler, ev devam edecek. Hocam arkadaş <laughs> bak bir şey diyeyim mi? Bunları boşa sayıyorsun bazen. Bazen insan etrafındaki her şeyi bir sorun olarak görür ve aylarca bu sorunları çözmemek üzere devam eder. Yani burada masa olmasaydı, mikrofon böyle durmasaydı, ışık buraya böyle konmasaydı ne işte bunlar böyle. Hadi sene çıkarsana videonu demez misin bana? Dersin değil mi? Ben de sana aynısını söylüyorum. Hedef ilk 20 bin, operasyona başladık. Operasyonda her şeyi sen yönetemezsin. Bu bir operasyon. Hani böyle özel hareket falan operasyonlara gider. Mutlaka izliyorsundur, böyle denk gelmişsindir. Çok güzel film sahneleri falan da vardır ya. Yahu operasyonda karşı tarafın ne yapacağını sen yönetemezsin ki. Bir yere pusu atmıştır, bir yere bir şey koymuştur, bir yerde bir şey duruyordur, bir anda bir yerde kapı açılır, bir yerde bir düzenek patlar. Sen şeyde bu olmamış ya. Buraya eskiden Counter oynarken böyle bazı gıcık arkadaşlarımız olurdu. Giderdi böyle bir orada işte çok oynadım ben. Dust'ı çok oynadım özellikle Dust'ta. Giderdi bir arkadaş böyle bir köşeye pusardı. Gelen arkadaşlar oradan vururdu. Ya tamam, oyunun bir kuralı sonuçta bu ama sonuçta bir rakip. Yapabilir mi? Yapabilir. İnternet kafede kavga çıkardı ya. Nasıl pusu atarsınız? Böyle oyun mu olur? Siz nasıl oynuyorsunuz? Duvardan nasıl bu kurşun geçiyor kardeşim <laughs> falan diye böyle nasıl kavga çıkardı. FIFA oynardık. FIFA'da sürekli kayan arkadaşlarımız böyle. Sürekli kayıyor. Hep kayıyor ama sürekli böyle bir kırmızı kart. Sürekli böyle oyunun artık böyle tadı geçmiş. Yani artık böyle yenileceğini de anlayan bazı arkadaşlar bunu yapar ya böyle çirkefleşme falan gibi. Ama oyunun içinde bu var. Sonuçta bir rakip var orada. Bizim şu anda rakibimiz engellerimiz. Okulda yaşadığım ya da yolda yaşadığım zorluk, evde yaşadığım zorluk, kardeşlerimin çıkardığı gürültü ya da dışarıda gittiğim yol, otobüs, metrobüs, artık ne diyorsan buna metro, hepsi aslında benim için bir zorluk. Ama ben şöyle öğrenciler tanıyorum. Hatta ana kanalda şu an videoları var. İstanbul'da Eren de hatta ismi. Hocam diyor ben sene başında aynı dediğiniz gibi diyor mavi renkle başladım diyor bir sayısalcı olarak mavi renkle. Yani yazın başında bakın. Şu an mesela 40 nette olan birisi gitsin yaza kadar bunu 60 yapsın var ya, Allah inanılmaz büyük bir şey yapar. İnanılmaz. Ama 11'de de devam edecek abi orada. 11 devam edecek. Hocam diyor ben yazın başında TYT'de maviydim diyor. Evet diyor ilk binler istiyorum. Sizdeki verilere baktım, anlattıklarınıza baktım. Sizi çok iyi takip ediyordum. Bir şey daha fark ettim orada diyor. Evet diyor maviyle başlayıp ilk 20 binler gelir. Bundan şüphem kalmadı. Ama diyor benim hedefim ilk binlerde olsun istedim diyor. Ve artık o anda şunu fark ettim. İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek yol anlamında inanılmaz uzun sürüyor. Metrobüse binsen bir ayrı, metro binsen bir ayrı. Hocam ne yaptım peki biliyor musunuz dedi. Ne zaman metroya binsem bağdaş kurabileceğim yer arıyordum diyor. İstanbul'da yaşayan tayfam ne kadar ütopik bir şey farkında mısınız? Hocam bağdaş ne? Biz normal şöyle duracak yer bulamıyoruz yani bazen değil mi? Bağdaş kuracağım bir yer var. Çünkü oraya sıkışsam da böyle tıkansam da orada diyor inan konu özetlerinden falan bazen böyle çıkarımlar yapıyordum. Bazen çözebileceğim böyle gözümle çözeceğim soruları oraya bırakıyordum falan. Hani yolda biraz karnım ağrır, biraz başım döner falan bunları bile aştım bir süre sonra. 1400'de falan gitmişti yanlış hatırlamıyorsam herhalde. Sıralaması 1400'e kapatmıştı.
O kadar çok var ki Bilal diye bir öğrencimiz vardı. 40 küsur netlerle başlayıp ilk 10 bine girmişti. Hem de yaz döneminde 40 küsur netler olmasına rağmen. Bakın hep söylüyorum tayfam. Ama bakıyorsunuz bu dönemlere neyi halletmiş? Matematik üzerine çok çalışma yapmış. Yaptılar. Hep yapmaya da devam ediyorlar. Tayfam bu işin mazereti yok. Hadi operasyondayız. Her şeyi siz yönetemezsiniz. Siz sadece karşı tarafın hamlelerine karşı yeni bir hamle yaparsınız. O yüzden 3. haftayı gelin şimşek gibi çalışarak geçirelim. O Şimşek McQueen'in o gaza bastığı gibi o pit stop'tan çıkıp şimdi gaza basma zamanı. Anlaştık mı tayfam? Ve yine söylüyorum. Şimdi yapmadığın şeyleri bundan bir yıl sonra öyle kolay kolay yapamazsın. Şimdilik matematik hiç yapmıyorum, yani çalışma anlamında hiç yapamıyorum, çalışamıyorum ama ben bunu 6 ay sonra çalışırım. Görürüz. Bu sefer de zamanın yetmez, kala kalırsın orada. Ben burada acı gerçekleri söyleyen bir aynayım. Ve bana günün birinde teşekkür edeceğini bildiğim için bunları hiç çekinmeden söylüyorum. Anlaştık mı tayfam? İnşallah anlaşmışızdır. Kendine çok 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 iyi bak. İyi ve verimli bir 3. hafta olması umuduyla. Allah'a emanet ol. Güle güle.